Merhaba arkadaşlar. 2023 KPSS Psikolojisi Muhtemel Sorular serimizde 16.sına geldik. Piaget'in bilişsel gelişim kuramına göre yukarıda numaralandırılmış durumlar somut işlemler dönemindeki hangi özelliklere örnek oluşturur şeklinde soruldu. Piaget'in 4 dönemi vardı. 6-12 yaşlar arası somut işlemler dönemi olarak karşımıza çıkıyordu. Bütün saçmalıkları yaptığımız dönem 2-6 yaş işlem öncesi dönemde ve bu saçmalıkların çoğunluğuna sebep olan özellikle odaklanmaydı arkadaşlar. Odaklanma dediğimiz 2-6 yaş çocukları nesnenin ya da olayın tek bir boyutuna dikkat edip diğer boyutlarına aynı anda dikkat edememesi durumuydu. Odaklandığı için zaten, yani odaktan uzaklaşamadığı için çocuklar korunumu kazanamıyordu, tersine çevirebilirliği kazanamıyordu, dolaylı gerçeği kavrayamıyordu, çıkarsanmış gerçeklik yapamıyordu, parça bütün ilişkisini kuramıyordu. Odaktan uzaklaşmasıyla birlikte 6 yaşından sonra, yani bir nesnenin birçok boyutuna dikkat etmesi, olayları bütün olarak görebilmesi, bir olayın bütün boyutlarına dikkat edebilmesiyle birlikte birçok olumlu özelliğiyle kazanmaya başlıyor arkadaşlar. İlkokul 3. Sınıfa geçen Hamdi, okulun ilk günü sınıfta yaz tatilinde yaşadıklarını anlatmaya başlamıştır arkadaşlar. Şimdi burada numaralanmış olarak anlatımlarını verdik. Bunların hangi özelliklere karşılık geldiğini soruyoruz. İlk olarak babaannemlerin yaşadığı köye gidip 2 hafta orada kaldık. Ardından Antalya'ya gittik ve en son Karadeniz turuyla tatilimizi tamamladık diyorsa bu ifadeyi kullanması odaktan uzaklaştığını gösteriyor. Çünkü odaklanma da gidip gördüğü, gezdiği yerlerin ya sonunu hatırlar, öncelerini hatırlamaz, ya başını hatırlar, sonralarını hatırlamaz. Yani o yaşantıların tek bir boyutuna dikkat edebilirdi. Ama artık ne yapıyor bu çocuk? Bir çok boyuttan dikkate yoğunlaştırıp birçok boyuttan olayı ele alıp bunu bize anlatabiliyor. Ben tatilde gezdiğimiz yerleri çok beğendim ve tatilden büyük keyif aldım. Ama kardeşim hiç sevmedi ve sıkıldı. Çünkü o evde oturmayı ve mahalledeki arkadaşlarıyla oynamayı seviyordu. 2-6 yaş dönemi çocuğuna baktığımızda ben merkezliydi. Yani ben görüyorsam herkes görüyor, ben bilmiyorsam kimse bilmiyor. Ben seviyorsam herkes seviyor. Yani şimdi çocuk 4 yaşındaki bir çocuk arkadaşına dondurmayı uzatıyor, al sen de ye diyor. Arkadaş hayır ben sevmiyorum dediği zaman şaşırıyordu. Nasıl sevmezsin diyordu. Niye? Kendi sevdiği için onun da sevdiğini düşünüyordu. Ben merkezcilikten uzaklaşma dağılma kavramıyla açıklanır arkadaşlar. Yani bir anlamda perspektif almadır. Farklı bakış açıları olduğunu da bilmedir. Yani bir anlamda empatinin gelişmeye başladığını dağılma kavramıyla birlikte görmüş oluyoruz. Eğer bu çocuk 5 yaşında bir çocuk olmuş olsaydı derdi ki gittiğimiz yerler çok güzeldi, çok keyif aldım, herkes keyif aldı. Niye ben keyif aldıysam herkes keyif aldı diyebilirdi.
Köye gittiğimizde kardeşimi de yanıma alarak 2 kilometre uzaklıktaki göle gittik. Dönüşte kaybolduk ama ben geçtiğimiz yolları aklımda tutabildiğim için evi bulmayı başardık diyor. Şimdi odaktan uzaklaşamasaydı sadece gidiş yönüne dikkat edebilirdi. Odaktan uzaklaşmasıyla birlikte dönüşü de öğrenebilmesi, odaktan uzaklaşıp tersine çevirebilirlik kavramını edindiğini gösterecektir. Yani evden okula giden bir çocuk tekrar okuldan eve geri gelemiyorsa işlem öncesi dönemdedir bu çocuk ve odaktan uzaklaşamamıştır, tersine çevirebilirliği kazanamamıştır. Ama bir çocuğa şunu gösteriyorsak biz, bir borunun içerisine altı kapalı, önce sarı bilyeyi attık, daha sonra mavi bilyeyi attık, daha sonra kırmızı bilyeyi attık. Şimdi boruyu ters çevirdiğimizde önce hangi bilye düşer diye sorduğumuzda en son attığımız mavinin, kırmızının, daha sonra mavinin ve en sonda ilk attığımız sarının düşeceğini söylüyorsa tersine çevirebilirliği kazanmıştır. Bu çocuk 6 yaşın üzerindedir deriz arkadaşlar. Burada da gittikleri göle tekrar aynı yoldan geri gelmeleri evlerine tersine çevirebilirlik kavramıyla açıklanır. Eve gittiğimizde babaannem bize kek yaptı. Kardeşim ben çok acıktım, çok kek istiyorum diye tutturunca benim kekimi ikiye bölerken onun kekini altıya bölüp verdi ve kardeşimin mutlu olduğunu görünce hepimiz güldük diyor. Yani kardeşinin korunumu kazanamadığını söylüyor. Yani aynı büyüklükteki iki keke birini iki parçaya böldük, birini altı parçaya böldük. Miktar değişti mi? Değişmedi. Kardeşi bunu kavrayabiliyor mu? Kavrayamıyor. Kardeşi korunumu kazanamamıştır. Ama diğerleri kardeşinin bu mutlu olmasına gülüyorlarsa korunum özelliğini döktüğümüzde iki boyuta dikkat yaşıyor. Aldık, sınıfa girdik. Yine çıktık. Zaten diyorsa verilmiştir. Bu görünen bir kişi görüntü değişse bile onun altındakinin Hamdi'nin bilmesi dolaylı gerçeği kavradığını bize gösterecektir. Karadeniz'e gittiğimizde kardeşimin burası Karadeniz, Karadeniz, Türkiye'de değiliz şeklinde ısrarlarına karşı Karadeniz'in Türkiye'nin bir bölgesi olduğunu anlatmaya çalıştım diyorsa Hamdi parça bütün ilişkisini kavrayabilmiştir. Fakat kardeşi kavrayamamıştır. Yani burada Türkiye bölgeler ayrılır, bölgeler illere ayrılır, iller ilçelere ayrılır gibi bir durum söz konusu. Bunu kavrayabilmesi parça bütün ilişkisini kazandığını gösterir. Fakat kardeşi bunu daha kazanamadığı için Türkiye, Karadeniz ikisi arasında bir bağlantı kuramıyor. Aralarındaki hani genellik, özellik durumunu dikkate alamıyor diyoruz. Veya çocuğa diyoruz ki işte birçok meyve vardır, işte bir de karpuz vardır. Karpuz da meyvedir diyor. Hayır. Karpuz karpuzdur, meyve farklıdır diyorsa burada parça bütün ilişkisini kavrayamamıştır deriz.
2 yıl önce Karadeniz'e gitmiştik. O zaman ormanlar daha fazlaydı. Şimdilerde ormanların yerlerine otel inşaatları yapıldığını görünce gelecekte ormanların daha da azaltılıp yerlerine daha fazla otel yapılacağını düşündüm. Yani geçmişteki olaylarla günümüzdeki olayları ilişkilendirip gelecek hakkında tahminde bulunabilme dönüşümsel düşüncedir arkadaşlar. Yani geçmişte buralarda daha çok orman vardı. Şimdiki durumla karşılaştırıyor. Şimdi ormanlar azaltılmış, inşaatlar başlamış. Demek ki ilerleyen dönemlerde ormanlar daha da azalabilir diyorsa dönüşümsel düşünceyi kazanmıştır bu çocuk diyoruz. Veya öğretmen bir konuyu anlatırken hocam geçen sene bu konuyu anlattığınızda ben tam olarak anlayamamıştım ama şu anda farklılığı gördüm. Bu konunun şu özelliklerine dikkat ediyorum diyorsa yine dönüşümsel düşünceyi kazanmıştır diyoruz. Cevabımız C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.